Merhaba sevgili arkadaşlar. Benjamin Franklin'in sözündeki gibi hayatımızın hemen her noktasında vergilerden kurtulmamız neredeyse olanaksız. Yapmış olduğumuz harcamaların önemli bir kısmını vergiler oluşturuyor. Biz de bu programımızda Türk vergi sistemi içinde yer alan bazı vergileri hukuki açılardan ele alacağız. Bunu yapmamızın amacı Türk vergi sisteminin daha iyi tanınmasına ve anlaşılmasına yardımcı olmak. Ayrıca bu programımızda Türk vergi sistemi içinde yer alan bazı temel ilkeler ve kavramlar üstünde duracağız.
Programımızın adı Türk Vergi Sistemi olduğuna göre verginin tanımını yaparak programımıza başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, vergi nedir? Vergi, devlet ve diğer kamu idarelerince kamu giderlerini karşılamak üzere yasaya dayanarak ve kamu gücünü kullanarak karşılıksız olarak kişilerden tahsil edilen paralardır. Devletin vergilerle vatandaşına yüklediği ekonomik yükümlülüğün temel işlevi yol, su, elektrik ve sağlık gibi temel ihtiyaçların karşılanmasıdır. Yani vatandaş devlete vergisini verir. Devlet bu vergileri alır ve bunu belirli bir hizmet karşılığında vatandaşına geri ödemiş olur. Ayrıca vergi ödemenin en temel işlevlerinden bir tanesi de toplumsal sınıf ayrımı gözetmeksizin herkesin bu görevi eksiksiz biçimde yerine getirmesidir. Evet arkadaşlar, buraya kadar anlattıklarımızdan yola çıkarak modern bir devlet bir vergi devletidir denebilir. Ya da başka bir deyişle modern bir devlet olağan giderlerini olağan vergilerden karşılayan bir devlettir. Programımızın başında izlemiş olduğumuz örnek olayda yapmış olduğumuz harcamaların önemli bir kısmını vergiler oluşturuyor. Peki devlet bizden bu vergileri sadece yapmış olduğumuz harcamalardan mı alıyor? Ya da ödediğimiz vergiler neye göre sınıflandırılıyor? Evet arkadaşlar, Türk vergi sistemi içinde yer alan vergiler bazı kaynaklara göre üç gruba ayrılır. Bunlar yükümlünün kişisel durumuna göre, vergiyi ödeyenle vergi yükünü taşıyan kişiye göre ve vergilerin ekonomik kaynaklarına göre. Şimdi uzmanımız bize yükümlünün kişisel durumuna göre vergiler hakkında bilgiler verecek. Bakalım uzmanımız bize bu konuda neler söyleyecek.
Yükümlünün kişisel durumuna göre vergileri açıklamadan önce vergi sistemi kavramı ve vergi sistemi içinde yer alan vergilerin sınıflandırılmasındaki amaçlara kısaca değinelim. Belirli bir ülkede, belirli bir dönemde uygulanan vergilerin bütünü vergi sistemi olarak adlandırılır. Vergi sistemi konusunu ya da herhangi bir ülkenin vergi sistemini incelemek için bazı bilimsel ölçütler esas alınabilir. Bu bağlamda vergi sistemleri bakımından gerçekleştirilen ayrım uygulanan vergi sayısına göre yapılır. Bir vergi sistemi tek bir vergi türü üzerine kuruluyor ise tek vergili sistem, birden çok vergi sistemi uygulanmakta ise çok vergili sistemden söz edilir. Günümüzde tek vergili sistem önerilerinin çok kabul görmediğini söyleyebiliriz. Yine günümüz ekonomilerinde vergi ödeme gücünü kavrayabilmek ve devletlerin artan gelir ihtiyaçlarını karşılayabilmek için birden çok vergi uygulandığını görmekteyiz. Böylelikle bugünkü vergi sistemleri ilke olarak çok vergili sistemler üzerine kurulmuş bulunmaktadır.
Çok vergili sistemlerin incelenmesi söz konusu olduğunda bazı sınıflandırmalara gitmek ve sistemde yer alan vergileri çeşitli gruplar itibariyle toplamak zorunluluk olarak ortaya çıkmaktadır. Başka bir ifadeyle çok vergili sistemleri metodolojik ayrımlar çerçevesinde ele almak, inceleme kolaylığı sağladığı gibi bilimsel gereklere de uygun düşmektedir. Türk vergi sistemi içinde yer alan vergiler bu amaçlar doğrultusunda bir sınıflandırmaya tabi tutulduğunda yükümlünün kişisel durumuna göre, vergiyi ödeyen ve vergi yükünü taşıyan kişiye göre ve vergilerin ekonomik kaynaklarına göre bir sınıflandırma yapılabilir. Yükümlünün kişisel durumuna göre vergiler ise objektif ve subjektif vergiler olmak üzere ikiye ayrılır. Objektif vergiler, vergi konusunu ait olduğu mükelleften bağımsız olarak kavrayan vergilerdir. Yükümlünün kişisel ve ailevi durumları, yani subjektif unsurları dikkate alınmamaktadır. Bu tür vergilerde verginin konusu mal ya da eşyanın değeri veya belirli üretim faktörlerinin getirdikleri hasıla ya da irat bunların sahipleri ile herhangi bir bağ kurulmaksızın vergiye tabi tutulur. Örneğin katma değer vergisinde bu vergiyi ödeyenin şahsi ve ailevi durumlarına bakılmaksızın vergi alınır. Çünkü katma değer vergisine tabi bir malı alan ya da bir hizmetten yararlananın kimliğine bakılmaz. Bir lokantada yemek yiyen bir müşterinin kazanç ve ailevi durumlarına bakılmaksızın farklı aile ve farklı gelir gruplarında olsalar bile tüketimleri aynı oldukça aynı vergiyi öderler. Subjektif vergiler ise vergi konusunu ait olduğu kişilerle bir arada ve kişinin gerçek ekonomik gücünü tespit edecek biçimde ele alan vergilerdir. Subjektif vergiler prensip itibariyle vergiye tabi kişilerin şahsi ve ailevi durumları esas alınarak bir kısım gelirlerinin vergi dışı bırakılması ve ailevi durumlarına göre bazı indirimler yapılmasını esas alan vergilerdir. Örneğin gelir vergisi subjektif bir vergidir. Çünkü gelir vergisi mükellefinin evli ya da bekar oluşu, evli ise eşinin çalışıp çalışmaması, çocuklarının olup olmaması, elde ettiği gelir toplamı gibi kişisel unsurlar ödenecek olan vergiyi etkilemektedir.
Programımızın bu bölümünde bir ülkede uygulanan vergilerin tümünün bir vergi sistemi içinde yer alması gerektiğini, tek vergili ya da çok vergili sistemlerin olduğunu, Türk vergi sistemi içinde yer alan vergilerin nasıl sınıflandırıldığını ve vergilerin yükümlünün kişisel durumuna göre nasıl belirlendiğinin üzerinde durduk. Şimdi sırada vergiyi ödeyenle vergi yükünü taşıyan kişiye göre vergilerin neler olduğu var. Bakalım bize uzmanımız bu konuda neler söyleyecek.
Bu vergiler dolaysız ve dolaylı vergiler olmak üzere ikiye ayrılır. Dolaysız vergiler, vergi mükellefi ile verginin ödenmesi bakımından vergi idaresine karşı sorumlu olanın aynı kişi olduğu, gerçek ve tüzel kişilerin elde ettiği gelir düzeyine göre alınan vergilerdir. Bu vergilerde vergi mükellefinin kendisine düşen vergi yükünü başkalarına yansıtma olanağı oldukça zordur. Gelir vergisi, emlak vergisi ve motor taşıtlar vergisi gibi vergiler dolaysız vergilere örnek verilebilir. Dolaylı vergiler ise mal ve hizmet kullanımından kaynaklanan vergilerdir. Vergiye tabi mal ve hizmetten yararlanan herkes gelir düzeyi, ailevi durumu ne olursa olsun aynı oranda vergi öder. Bu vergilerde verginin mükellefi ile verginin vergi dairesine ödenmesi bakımından sorumlu olan kişi farklıdır. Çünkü vergi genellikle mal ve hizmetlerin içine gizlenmiş olmaktadır.
Evet arkadaşlar, programımıza verginin tanımını yaparak başladık. Ardından vergi gelirlerinin devlet açısından önemine değindik. Ve daha sonra Türk vergi sistemi içinde bulunan vergilerin üç gruba ayrıldığından bahsettik. Bunlardan öncelikli olarak yükümlünün kişisel durumuna göre olan objektif ve subjektif vergileri ele aldık. Ardından dolaylı ve dolaysız vergiler üzerinde durduk. Şimdi sırada ekonomik kaynaklarına göre vergiler var. Bakalım uzmanımız bize ekonomik kaynaklarına göre vergiler hakkında neler söyleyecek.
Tüm vergi türleri göz önünde bulundurulduğunda bunların sonuç olarak üç ekonomik unsurdan birinin üzerine konduğu görülür. Bir vergi ya geliri kapsamına alır, ya serveti yükümlendirir ya da harcamaları konu alır. Gerçekten de bir kişi herhangi bir şekilde çalışması karşılığında gelir elde ederse bundan vergi alınır.
Bu gelirin vergiden arta kalan kısmını tüketim için harcarsa ayrı vergi, gelirin bir kısmını da tüketimden alıkoyarsa ve böylece bir servet oluşturursa bundan da ayrı bir vergi alınabilir. Bu genel açıklamalar çerçevesinde ekonomik kaynaklarına göre vergiler kendi içinde gelir üzerinden alınan vergiler, harcamalar üzerinden alınan vergiler ve servet üzerinden alınan vergiler olmak üzere üçe ayrılır. Gelir üzerinden alınan vergiler gelir vergisi ve kurumlar vergisidir. Gelir vergileri gerçek kişilerin genellikle bir yıl gibi belirli bir dönem içinde elde ettikleri kazanç ve iratların safi tutarları üzerinden alınan vergilerdir. Gelir üzerinden alınan vergilerin bir bölümünü de kurumlar vergisi oluşturur. Kurumlar vergisinin mükellefi, Kurumlar Vergisi Kanunu'nun ilk maddesinde sayılan sermaye şirketleri, kooperatifler, iş ortaklıkları, iktisadi kamu müesseseleri, dernek ve vakıflara ait iktisadi işletmelerdir. Söz konusu kurumların bir dönemde elde ettikleri kazanç üzerinden devlete ödedikleri vergi kurumlar vergisidir. Yani gelir vergisi gerçek kişilerin gelirleri üzerinden alınırken kurumlar vergisi tüzel kişilerin gelirleri üzerinden alınan bir vergidir. Katma değer vergisi ise harcamalar üzerinden alınan en önemli vergidir. Katma değer vergisi, bir başka deyişle K D V, yapılan mal ve hizmet teslimlerinde mal ve hizmeti teslim alanın teslim edene ödediği bir vergidir. Servet üzerinden alınan vergiler ise veraset ve intikal vergisi, motorlu taşıtlar vergisi ve emlak vergisinden oluşur. Veraset ve intikal vergisi birbirini tamamlayan iki vergiden oluşan ve servet transferi üzerinden alınan bir vergidir. Veraset vergisi miras yoluyla gerçekleşen intikalleri vergilendirirken, intikal vergisi sağlar arasında gerçekleşen ivazsız intikalleri vergilendirir. Veraset ve intikal vergisinin kapsamına her türlü ivazsız intikaller girer. Veraset yoluyla miras, vasiyet sözleşmesi ya da vasiyet ve miras sözleşmesi gibi ölüme bağlı tasarruflarla gerçekleşen intikaller anlamına gelir. İvazsız intikal ise bağışlama yoluyla ya da herhangi bir şekilde bağış, ikramiye, piyango gibi karşılıksız edinimleri ifade eder. Motor taşıtlar vergisi süreklilik taşıyan Dolaysız, objektif, özel bir servet vergisidir. Motorlu taşıtlar vergisinin konusunu yasada belirtilen motorlu, kara, deniz ve hava taşıtları oluşturur. Bir taşıtın motorlu taşıtlar vergisine konu olabilmesi için motorlu olması gerekli olmakla birlikte yeterli değildir. Motorlu taşıtın ayrıca yasada belirtilen tarifelerde yer alması da gerekir. Örneğin traktörler ve motor silindir hacmi yüz C C'nin altında olan motosikletler bu vergiye tabi değildir. Emlak vergisi ise bina ve araziler üzerinden alınan, hasılatı ve yönetimi belediyelere ait bir yerel yönetim vergisidir. Bu vergi niteliği açısından sürekli, objektif ve özel bir servet vergisidir. Bina vergisinin konusuna Türkiye'de bulunan ve sabit inşaat niteliği taşıyan her türlü bina girer. Belediye ve mücavir alan sınırları dışında bulunan binalar ilke olarak emlak vergisinden muaftır. Bu açıklamalardan sonra mevcut yasal düzenlemeler çerçevesinde Türk vergi sisteminde yer alan vergileri ekonomik kaynaklarına göre bir ayrıma tabi tuttuğumuzda gelir üzerinden alınan vergileri gelir ve kurumlar vergisi, harcamalar üzerinden alınan vergilerin en önemlileri olan katma değer vergisi ve Ö T V yani özel tüketim vergisini, servet ya da servet transferi üzerinden alınan vergileri ise veraset intikal vergisi, motor taşıtlar vergisi ve emlak vergisi olarak ifade edebiliriz. Bu çok vergili sistemler içerisindeki Türk vergi sisteminde gelir vergi gelirlerine baktığımız zaman ise en büyük gelirlerin dolaylı vergilerden kaynaklandığını da söyleyebiliriz.
Uzmanımız ekonomik kaynaklarına göre vergileri, gelir üzerinden alınan vergiler, harcamalar üzerinden alınan vergiler ve servet üzerinden alınan vergiler olmak üzere üç gruba ayırdı. Bugünkü programımızda Türk vergi sistemi içinde yer alan vergilerin nasıl sınıflandırıldığının üzerinde durduk. Önümüzdeki programda bu vergi türlerini daha detaylı inceleme fırsatımız olacak. Yalnız şunu unutmamanız gerekiyor ki bugün ele aldığımız vergi türleri Türk vergi sistemi içinde yer alan bütün vergileri kapsamamaktadır. Bazı hukuki işlemler sonrasında uygulanan damga vergisi, belediyelerin gelirleri kapsamında alınan vergiler, özel tüketim ve gümrük vergilerinde olduğunu unutmayalım. Bugün neler yaptık? İsterseniz şöyle kısaca bir tekrar edelim. Programımıza verginin tanımını yaparak başlamıştık. Ardından vergi gelirlerinin devlet açısından önemine değindik. Daha sonra Türk vergi sistemi içinde yer alan vergilerin nasıl sınıflandırıldığının üzerinde durduk ve bu bağlamda bazı vergi türlerini genel hatlarıyla inceleme fırsatımız oldu.
Bir sonraki programda sevgili arkadaşlar, gelir vergisinin temel özellikleri ve beyan yöntemi üzerinde duracağız. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.